Evet, bugün günlerden Fenerbahçe, biz de stada gidiyoruz. Şu anda tramvaya biniyoruz. Tramvay geldi. Gidiyoruz şu anda. Burada metrobüse biniyoruz. Metrobüse doğru yürüyoruz. Bir grup taraftarla birlikte metrobüse biniyoruz. Burası Boğaz Köprüsü, karşıya geçiyoruz. İndik. Yürüyoruz şu anda. Evet. Ve geldik Şükrü Saraçoğlu'na. Ortam çok güzel. Maçı Spor Toto'dan izleyeceğiz bugün. Ve stadyuma giriş anı ve stat. Burada Fenerbahçeli oyuncuları çağırıyoruz. Onlar da gelip alkışlıyorlar. Oyuncularımızın sahaya çıkış anı.
Sevgili Fenerbahçeliler, bugün sahadaki mücadeleye gerçek kahramanlar da eşlik ediyor. LÖSEV sayesinde lösemiyi yenmiş çocuklarımız burada aramızda. Atasının izinde pırıl pırıl bu çocukları verdikleri büyük mücadele ve kazandıkları zafer için hep birlikte alkışlıyoruz.